Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün terbiyeli köfte yapacağım, pirinçli. Bir adet orta boy soğanım var. Soğanımı rendeliyorum. Bir tutam maydanozum var. İnce ince maydanozlarımı da doğrayacağım. üç yüz gram kıymam var. üç yemek kaşığı yıkanmış pirincim var. Pirincimi ekliyorum. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı tuzumu ekliyorum. Köfte harcımı güzelce yoğuracağım. Bir tepsiye üç yemek kaşığı un koyuyoruz. Elimizi ıslatarak yarım ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz harcımızdan. Yuvarlayıp unumuzun içerisine bırakıyoruz. Tüm köftelerimi bitirdim. Sallayarak tüm köftelerimizin unlanmasını sağlıyoruz. Pişireceğimiz tenceremize dört su bardağı su ekliyoruz. Ocağımızı yaktık. Tenceremizin kapağını kapatıp suyumuzun kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynayan suyumuza bir çay kaşığı tuz ekliyoruz. Unlanan köftelerimizi teker teker içerisine bırakıyoruz. Tekrar kaynamaya başlayınca tenceremizin kapağını hafif yarım kapatıyoruz. Ocağımızın altını en kısa getirip yaklaşık bir saat pişireceğiz. elli dakikadır kaynıyor. Ocağımın altı kapatmaya yakın kısık. Şöyle bir karıştırıyorum. Yemeğim oldu. Şimdi terbiyesini hazırlayacağım. Eğer bu aşamada pişerken suyu az kalırsa sıcak su ekleyebilirsiniz. Ben çok kısık ateşte pişirdiğim için yeniden su eklememe gerek kalmadı. Bir adet yumurtam var. Sadece sarısını kullanacağım. Beyazını ayırıyorum.
Yarım limonun suyu yumurtama karıştırıyorum. Limon ve yumurtamı güzelce çırpıyorum. Kısık ateşte ağır ağır kaynayan çorbamızın ateşini çoğaltıyoruz. Çorbanın suyundan yumurtamızın üzerine az ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Sosumuzu ılıtmış oluyoruz. Ilıyan sosumuzu yavaş yavaş çorbamızı karıştırarak azar azar çorbamıza ekliyoruz. Terbiyemizi koyduktan sonra bir iki dakika kaynaması yeterli olacaktır. Ocağımın altını kapatıyorum. Terbiyeli pirinçli köftelerim hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.